Merhabalar arkadaşlar, ben Caner Bayraktar. üç D Max eğitim setimizin yeni bir videosu ile karşınızdayım. Alışılagelmiş üç D Max ekranı yerine sizi AutoCAD ile karşıladım. İlk otuz videoda Max'e girişi tamamlamıştık. Şimdi bir tık ileriye çıkarak iç mekan tasarımını önce planlayıp ardından da üç D Max'te canlandırıp render'ını alacağız. AutoCAD iki bin on yedi ekranımda açık. Ee, öğrenci versiyonu olarak indirdim internetten. AutoCAD'in ve üç D Max'in yapımcısı olan Autodesk sitesinden öğrenci versiyonunu kayıt olarak veyahut da öğretmen versiyonu olarak indirebilirsiniz. Bunların dışında otuz günlük deneme sürümü ya da satın alma yöntemiyle kullanmaya devam edebilirsiniz. Biz burada çizime başla diyeceğiz. Çizime başla dediğimizde ekranımızda bize tanıdık bir yüz gelecek esasında. Max'in gridlerden gözüken tab açısı gibi düşünebiliriz AutoCAD'i. Çok fazla AutoCAD'e giriş yapmayacağım bu videoda. Temel olarak bir etraf çizme, bir layer atama, renk atama gibi konulara değiniyor olacağım. Ee, tabii ki komutları bahsedeceğim, komutları anlatacağım. Ee, AutoCAD'i detaylı olarak anlatacağım Max gibi bir bölüm planlıyorum. Ee, umarım sizin de hoşunuza gidecektir. Bu arada videoların alt kısmına talep ettiğiniz, e, dersleri yazabilirsiniz. E, veyahut da derslerle ilgili ne şekilde değişiklik yapılmasını istiyorsanız bunları da dile getirebilirsiniz. Şimdi AutoCAD'de komut üzerinden gideceğimiz için elimizin bir tanesi klavyede, bir tanesi mouse'da kalmalı. Mouse da bizim için önemli. Burada L harfine bastığım anda line özelliği, yani çizgi özelliği aktif hale gelecek. Ama tabii ki line'ı kullanmadan önce bütün, e, programlarda olduğu gibi AutoCAD'de de ne üzerinden çizim yapacağımızı, yani santimetre mi milimetre mi bunu belirlememiz gerekiyor. Bunun için U N Enter yapıyoruz. U N yazıp Enter'a basıyoruz. Karşımıza çizim tekniği çıkacak, çizim ayarları gelecek ve ben burada milimetreden santimetreye çevireceğim. Santimetreye çevirdikten sonra onaylayacağım. Sizlerin de bu hamleyle başlamanızı rica ediyorum. L Enter yaptığımda ise line komutu gelecek. Şimdi burada, e, ilk noktayı nereye koyacağımızı soruyor. X ve Y koordinatı olarak hareket edecektir. yüz yazacağım. AutoCAD'de diğer fonksiyona geçmek Tab tuşuyla gerçekleşir. Tab tuşuna bastım. Diğer komuta geldi. Bakın bir önceki komutta şu anda kilit var. Tamamlandı diyor. yüz tab yüz yapıp Enter'a bastığım anda yüze yüz noktasına bir nokta koyup çizmeye başladığını söylüyor.
Şimdi çıkan karşıma birim ise uzunluk birimi. Ne kadarlık bir çizgi, ne kadarlık bir duvar, ne kadarlık bir hat çizeceğimi soruyor. Ve ben burada altı yüz altmış iki santimlik bir hat planlıyorum. Tab tuşuna bastım. Şimdi burada çizgileri ne şekilde planlıyor AutoCAD? Açısal olarak planlayacak. Birinci aşamada uzunluk, ikinci aşamada açı söz konusu olacak. Açı bölümüne geldiğimde bakın şu anda yirmi üç derecelik açı ile yukarıya doğru dönük. Ben düz bir çizgi çizeceğime göre sıfır derecelik açıyı kabul edecektir. Bakın sıfır enter yaptığım anda merkeze sıfır bir çizim yaptı. Yukarıya doğru çıkacağım. yüz elli altı santimlik bir çizim planlıyorum. Tab tuşuna bastım. Şimdi yukarıya doğru dik bir çıkış gerçekleştireceğim için doksan enter yaptığımda ise yukarıya çıkış gerçekleşecek. Hemen şimdi tekrar bir çıkıntı gerçekleştirmeyi planlıyorum. Çünkü kafamdaki oda tipi bu şekilde. kırk altı nokta beş yapıyorum. kırk altı buçukluk bir sistem. Ee, bazılarınız da noktaya bastığınızda öbür tarafa geçebilir. Bu tarz bir sorun yaşıyorsanız siz virgül kullanacaksınız demektir. Ee, bu özelliği de açma kapatma yöntemi var ama tabii ki bunu AutoCAD'i detaylı olarak anlattığımız kısımda işlemek istiyorum. Ee, bu arada yanlış bir hata yaptığınızda AutoCAD'de U Enter'la bir hamle geriye alabilmeniz mümkün. Şimdi yan tarafa doğru gideceğim. Tab sıfır dedim. Geriye doğru geldi. Yukarıya doğru çıkış yapacağım. iki yüz otuz bir dedim. Tab doksan yukarıya çıktım. Geri döneceğim. Geri dönüşte de yüz seksen derecelik bir açı söz konusu olacak. kırk iki nokta beş yapıyorum. Tab yüz seksen Enter dediğimde bakın arkadaşlar bu da geriye dönüş yapmış olacak. üç yüz elli birimlik bir uzunluk. Tab tuşuna bastım ve doksan diyerek yukarıya çıktım. Şimdi geriye doğru döneceğim. dört yüz altmış dokuz Tab yüz seksen Enter dedim. Geriye doğru böyle bir çizim yaptım. Aşağı doğru iniş yapacağım. Şimdi aşağı doğru iniş yapmanın birden fazla yöntemi var ama ben şöyle yapacağım. Mouse'u yukarıya doğru kaldırırsak yukarı, yukarı doğru doksan derece alacaktır. Aşağı doğru alırsak aşağı doğru doksan alacaktır. Bunun için hemen seksen iki tab doksan enter yaptığımda aşağı doğru iniş yaptığını göreceğiz. Geri dönüş hemen burada yüz doksan yedi tab yüz seksen enter. Bakın arkadaşlar baş noktayla son noktayı birleştirmenin, e, kolay yollarından bir tanesini yapalım. C enter dediğim anda son noktayla ilk noktayı birleştirmiş olacaktır AutoCAD bizim adımıza. Şimdi bu parçaların, bu çizgilerin tamamı tek tek parçalar halinde. Şimdi biz buraya bir duvar kalınlığı vermemiz gerekiyor. Duvar kalınlığını oluşturabilmek için bu arkadaşı birleştirmemiz gerekiyor. Bu yüzden şöyle ekrandaki bütün çizgileri seçiyorum. Jandarmanın J'sine basıyorum. Join seçeneği, kaynaştır, birleştir seçeneği çıkınca da Enter tuşuna bastığımda bu arkadaşın tamamının tek bir parça haline geldiğini görüyorum. Şimdi duvar kalınlığı vereceğim. Ben şu anda dış çerçeveyi oluşturdum. İçeriye doğru alacağım. Duvar kalınlığı vermek için offset komutunu kullanacağım. O Enter yaptığım anda offset komutu aktif olacak. Bana şu anda ne kadar birimlik bir offset sergilemek istediğimi soruyor. Ben buraya otuz Enter yaptığımda otuz birimlik bir offset sergilemek istediğimi söylüyorum. Şimdi offset'i hangi çizgi birimi üzerine kullanmak istediğimi sorduğumda ise çizdiğim nesneye tıkladıktan sonra bakın içeri doğru çekersem içeri doğru otuz birim, dışa doğru çekersem dışa doğru otuz birimlik bir offset sergileyecek. Ben içe doğru kullanmak istiyorum. İçe doğru tıkladım ve offset komutunu E S C ile iptal ettim. Duvar kalınlığım böylelikle oluşmuş oldu. Şimdi odamızın dış duvarı ve iç duvarı hazırlanmış durumda. Pencere koyacağımız ve kapı koyacağımız yerleri de belirledikten sonra AutoCAD çizimimizi burada tamamlayacağız. AutoCAD'i şu an için sadece bir plan olarak kullanıyoruz. Tabii ki AutoCAD'in çok çok değerli ve çok çok özellikli bölümleri var. Bunları beraberce ilerleyen videolarda göreceğiz. Şimdi L A yapıyorum. Layer, yani yeni bir layer oluşturacağım. Şu anda duvar layer'ı olarak planladığım bölüm. L A Enter yaptığımda karşıma hemen şurada görmüş olduğumuz gibi bir bölüm gelecek. Burada şu an bulunan, e, beyaz layer söz konusu. Hemen burada bakın yeni layer aç diyor. Yeni layer açtık. Buna pencere ismini verdim. Pencere ismini verdikten sonra şuradan layer'da çalışacak rengi değiştiriyorum. Mavi yapalım. Onayladım. Buradan yeni layer katmanı ve buraya kapı ismini verdim. Ve buna da kahverengi bir renk verelim. Evet. Şimdi üç tane farklı layer'ımız ve üç tane farklı katmanımız oluştu. Biz şu anda duvardayız. Bakın hemen pencereye geleceğim. Pencere mavi olacak. Çizginin rengi maviye döndü. Layer'lar arasındaki farklılıkları sonradan tabii detaylıca inceleyeceğiz. Şimdi pencere için bir kare kullanalım. R E C Rectangle komutunu aktif hale getireceğiz. R E C Enter yaptım. Şu anda noktayı soruyor. Bakın şu an köşe noktaya gelip buradan bir çizgi oluşturacağımı, bir pencere oluşturacağımı AutoCAD'e söylüyorum. Geriye doğru bir pencere oluşturacağım. otuz santim kalınlığı olacak. Tabii duvar kalınlığı olarak planlayacağız şu anda. Ve bununla birlikte ne kadarlık bir uzunluk diye soruyor. Eksi iki yüz seksen bir aşağı doğru aldığım için eksi değerini kullanacağım. Ve böylelikle duvarın bu tarafında bir pencere oluşmasını isteyeceğim. Bu arada tekrar R E C komutunu kullanacağımıza AutoCAD'de Enter'a bastığımızda son komut tekrar aktif hale gelecektir. Yukarı noktaya tıkladım ve şöyle kenara doğru çekiyorum. Bu çekim işlemini gerçekleştirdiğim anda yine bana boyut soruyor. Biz yüz yirmi birimlik ve eksi otuz Derecelik bir pencere buraya planlayalım. Şimdi tekrar gelelim ve şuradan öteki tarafa doğru bir pencere. Tekrar Enter'a bastım. Bakın burada üzerinde durduğum zaman son noktadan aşağı doğru indiğimde ne kadar uzaklıkta ilk noktayı oluşturacağız diye soruyor. Ben burada yirmi nokta beş uzaklık oluşturacağım. Bakın yirmi nokta beş birim ötede bir çizgi, yani bir rectangle oluşturdu. Oluşturduğu bu rectangle'ın kalınlığı otuz olacak. Tab'a bastım. Peki boyutu ne olacak diye soruyor. Eksi altmış dokuz, altmış dokuz uzunluğunda bir boyut planladığımı söylüyorum. Ve tekrar işlemi gerçekleştirelim. Enter'a bastım, bekledim. Aşağı doğru geldim. yirmi nokta beş deyip Enter'a bastım. Böylelikle sistem oluşmaya başladı. otuz birim eksi tab'a bastım. altmış dokuz uzunluk. Enter. Böylelikle bu pencere oluştu. Aynı pencereden bir tane daha oluşturacağım. Pencereyi seçtim. Co yazdım. Copy seçeneği gelecek. Enter'a bastım. Köşe noktayı yakalayıp öteki köşe noktada bekliyorum. Bakın beklemeye devam edeceğim. Şöyle geleceğim. Bekliyorum, bekliyorum. Şu anda endpoint bitişi belirledi. Ne kadar öteleyeyim diye bana tekrar sormuş oldu. Bu arada noktayı şuradan aldığımız için bizim birimimiz şu anda buraya yerleştirebiliriz. Veyahut da şöyle farklı bir yere yerleştirelim. Şuradan seçelim. Move taşıma komutu. Taşıma komutuyla köşeye geldim ve bekliyorum. Bekledim. Aşağı doğru indiriyorum. yirmi nokta beş uzaklıkta bir pencere daha planlıyorum. Bakın buralarda şöyle pencere planladığım alanlar oluştu. Ve bu pencerelerden sonra hemen burada kapı planlayacağım. Kapı için ne yapacağız? Şuradan pencere layer'ına tıklayıp kapı layer'ını bu sefer seçeceğim. Yine rectangle aldım. Köşe noktada bekliyorum. Bakın bekledikten sonra geldim bu tarafa doğru. Ne kadar birim dedi? yetmiş sekiz birim öteden başla dedim. yetmiş sekiz birim öteden başladıktan sonra hemen şöyle geliyorum. Kapı boyutum seksen bir nokta beş olarak planlıyorum. Ve kalınlık olarak da eksi otuz diyerek bakın buraya bir kapı yerleştirmiş oldum. Şimdi diğer kapı olarak da şurada oluşturacağım. Tekrar Enter'a bastım. Şu noktaya gelip bekliyorum bakın. Tekrar aşağı doğru geldim. Ne kadar ötede? Hemen söyleyelim. elli beş birim ötede başla. Şimdi burası giriş kapısı olacak. Giriş kapısı olacağı için biz burada eksi otuz kalınlık arkaya doğru geliyoruz. Ve bununla birlikte uzunluk olarak da doksan yedi birim olarak planlayalım. doksan yedi enter dedik. Tabi eksi demediğimiz için hata yapmış olduk. Çünkü eksi birim olacaktı. Kareye aldık. Tekrar köşeye geldik. Bekliyoruz. Bu arada on dakikayı yine geçirdik. Standarda bağladık sanki uzun videolarda. Ee, bu sefer çok dakika bazlı hareket etmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü Detaylı anlatmak istiyorum dersleri. Kapı videosunda tamamladık. Sonra pencere yapacağız son bir. Tekrar pencereye geliyorum ve rectangle alıyorum. Şu kapının hemen bitiminde yeni bir pencere olmasını istiyorum. Ee, bu pencerenin boyutu da seksen iki nokta beş olsun ve eksi otuz birim kalınlık. Evet, pencerenin geleceği yeri de ayarladık. Böylelikle odamız hazır. bir, iki, üç L olarak ve dört pencere, iki de kapıdan planlayalım. Şimdi bu pencereleri normal pencere şekline, hani pencere görüntüsü haline de getirebiliriz. Ne yapacağız? Ee, hemen bir layer alacağız. Buradan da alabiliyoruz. Line aldık. Line'ı orta noktadan yakalamamız gerekiyor. Tabii orta noktadan yakalamak için bizim buradan snaplarımızdan kullanmamız gerekiyor. Ee, snap özelliklerine ve izometrik özelliklerden şuradan midpoint diyoruz. Orta noktaları yakala dedik. Orta noktalardan bakın şu orta noktadan şu orta noktaya bir çizgi çizmesini istediğimi söylüyorum. Enter. O Enter dedik. Offset diyeceğiz. otuz birim çok olacaktır. Ee, beş birim ya da iki nokta beş birim diyelim. Bu çizgiyi bir yukarı bir aşağı doğru offsetledim. Genellikle, e, oluşturulacak pencerelerde AutoCAD'de bir de şuradan çizgi çiz, yani şöyle bir çizgi çizilerek oluşturulabilir. Fakat biz şu an için daha giriş yapıyoruz. Ondan dolayı pencereleri şu şekilde göstermiş olalım. Pencere olan kısımları. Yine aynı şekilde line aldım. Ne yapacağız? Orta noktadan orta noktaya enter. Orta noktadan orta noktaya. Hatta komple boylu boyuna çizelim burada. O enter dedik. Enter. iki buçuk aynı şekilde kalmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, şuraları da çizelim. Hemen şurayı da çizelim. Şimdi ortada kalan çizgileri seçip delete ile sileceğiz. Geri kalan kısımlar için ise trim komutunu kullanacağız. T R enter enter. Trim'i bütün çizgiler komutlarını belirlemiş olduk. Ee, şimdi şablon olarak bakın şuradan şöyle döneceğiz. Çünkü köşeli bir trim kullanmak istiyorum. Bu yüzden dolayı şöyle şuraları kaldıracağım. Şuralar bizim işimize yaramıyor. Evet, şu arkadaş da yaramadı. Şu da yaramayacak. Ama tabii ki şuradan döneceği için şu ikisi gidecek. Şu arkadaş bize yarayacak. Şu ve şunu da kaldıralım. Tabii bunu kaldırmak için birazdan silerek kaldırabiliriz. Şu arkadaşları da kaldıralım. Hemen aşağı doğru gelelim. Şuradaki arkadaşlar kalkacak. Şuradakiler kalkacak. Şimdi E S C'ye bastım, komuttan çıktım. Şu iki çizgiyi çıkartacağız. Bakın şu çizgiyi seçiyorum.
Delete ediyorum. Şu çizgiyi kaldıracağım. T R Enter Enter şu çizgiye tıklayarak o çizgiyi de kaldırıyorum. Böylelikle bakın pencerelerimde belirlenmiş olduğu kapı ve pencere olarak. Şimdi boyutlandırma özelliğimiz var ama tabii ki çok fazla değinmek istemiyorum. Dediğim gibi bu noktalara zaman içerisinde değiniyor olacağız. Şu an çizdiğimiz çizimi nasıl kaydedeceğiz? Hemen AutoCAD simgesine tıklayacağız. Buradan kaydet, e, masaüstü diyelim. Masaüstüne kaydetmek için burada oda diyelim ve kaydet butonuna tıklayalım. Kaydet dediğimiz anda D W G formatında direkt kaydedecektir ve bu da üç D Max üzerinden direkt çalışacaktır. üç D Max'e sürükle bırak yöntemiyle çalıştıracağız. Bir sonraki videoda Max'e alıp bunu üç boyutlu hale getirmeye başlıyor olacağız arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada AutoCAD çizimimizi, e, videonun altındaki yorumlar bölümünde bulabilirsiniz nereden indireceğinizi ve oradan temin edebilirsiniz. AutoCAD'le uğraşmak istemeyen arkadaşlar bir sonraki videoyla direkt Max çizimine geçiş yapabilirler.